Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber obix Telegram airdrop botundaki en son güncellemeleri inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle projenin Telegram community'si üzerinden göstermek istiyorum. Projede bildiğiniz üzere e, bizler neredeyse ilk katılımcılarından birisiydik diyebilirim. Hatta belki de e, YouTube'da videosunu çeken ilk kanal bile olabilirim. Bilmiyorum artık detayını. Çok incelemedim, hani başka YouTuber'lar videosunu çektim ama ilk katılanlardanız diyebiliriz. Dolayısıyla e, oldukça avantajlıyız bu projenin içerisinde. Eğer ilk videoyu izleyip sizler de katıldıysanız. Şu anda e, güzel bir airdrop düzenliyorlar diyebilirim. Şu şekilde yeni bir cüzdan sekmesi eklediler ve bu cüzdan sekmesi aracılığıyla sizler davet ederek şu anda buradaki bir airdrop'tan faydalanabiliyorsunuz. Ki büyük ihtimalle ileriye dönük olarak zaten bildiğiniz üzere bizim buradan alacağımız airdrop'ta saatlik kazancımız önemli. Ve bu saatlik kazançla beraber de bu şekilde kazançlı bir airdrop alabileceğimizi umuyorum. Şimdi gelin uygulama içerisinde o e, kısmı göstereyim sizlere. Play dedikten sonrasında e, uygulamayı açıyoruz, botu açıyoruz ve girdikten sonra hatta şunu ben claim edeyim gelmişken e, sağ altta wallet kısmı var. Hatta e, genel olarak önceki videoyu izlediyseniz botta e, top e, güzel bir değişim olduğunu görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hani e, bu kısım komple değiştirildi, komple değiştirildi ve göze hitap edecek bir e, hale geldi diyebilirim. Dolayısıyla gayet güzel oldu bana kalacak olursa, çünkü ilk başta e, benim çok böyle bir gözüme hitap etmiyordu, ne yalan söyleyeyim, ama şu anda gayet güzel görünüyor diyebilirim. E, burada e, öncelikle sırasıyla bütün sekmeleri göstereyim. En son wallet kısmına gelelim. Orayı anlatayım. Böylelikle e, eğer daha öncesinde O B X'e katılmayanlar varsa da mantığını öğrenmiş olurlar. Öncelikle test kısmından klasik görevler tamamlayabileceğiniz e, community kısmı var. Buradan görevleri tamamlayarak ekstra e, tokenlar kazanabiliyorsunuz ve bunlarla beraber saatlik kazancınızı arttırabiliyorsunuz. Buradaki temel amacınız saatlik kazancınızı arttırabildiğiniz kadar arttırmak. E, squad kısmı var. Squad klasik arkadaş davet etme kısmı. Daily kısmı var. Daily kısmında da günlük olarak yapabildiğiniz görevleriniz var. İşte e, şunu beğen, şunu takip et gibisinden bu tarz şeyleri yapıyorsunuz ve bu şekilde günlük olarak belli miktar buradan e, ödül alabiliyorsunuz. Earn kısmı var. Earn sekmesine geldiğinizde tam olarak saatlik kazancınızı yükseltebildiğiniz kısım bu şekilde diyebilirim. Buradan upgrade'lerinizi yaparak saatlik kazancınızı olabildiğince yükseltmeye çalışıyorsunuz. Missions kısmı var. Bu Missions kısmı henüz açılmadı. Açıldığında bununla alakalı da ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü projenin en başından beri katıldık. Her detayını paylaşıyoruz. Bu kısımda videolu bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Zaten zaman içerisinde Bunu görüyor olacağız. E, burayı kapatabiliriz. Ondan sonrasında Quattro kısmı var. Quattro kısmında e, şu anda ben tamamlamışım. Gördüğünüz gibi bugününki buymuş. E, otuz sekiz dakika sonrasında yenilenecekmiş. Bu her gün yenileniyor ve bizler yenilendiğinde Telegram sohbet kanalımız üzerinden obix günün kelimesi isimli konu içerisinde bunları paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi Quattro'yu burada paylaşmışız. Hatta bir tane de günün kelimesi var. Onu da aynı şekilde paylaşmışız. Ö-, olabildiğince en hızlı şekilde paylaşmaya özen gösteriyoruz. Aynı şekilde Twitter üzerinden de bunları paylaşıyoruz. Dolayısıyla bizlerin hem Telegram sohbet kanalına hem duyuru kanalına hem de Twitter'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu şekilde bunlardan en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Word kısmı var. Buraya da günün kelimesini girerek ekstra ödüller alabiliyorsunuz. Hatta ben şu an mesela, e, günün kelimesini girmemişim. Sizlerle beraber girelim. Bugünkü kelimemiz az önce e, sohbet kanalımızda da görüldüğü üzere Satoshi'ymiş. Satoshi kelimesini buraya yazdığınızda, tabi doğru yazdım sanırsam, send dedikten sonrasında gördüğünüz gibi direkt olarak bu kadar coin kazanmış oldum. E, bu şekilde alabiliyorsunuz. Günün kelimesini ve Quattro'yu her gün düzenli olarak almanızda fayda var. Bu şekilde ekstra daha fazla coin kazanabilir ve saatlik kazancınızı daha hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz. Tab kısmı var. Buradan hem e, tıklama yaparak, ki tıklayamadım tabii ki de. E, buradan tıklama yaparak e, coin kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde otomatik farm mantığı var. Yani saatlik kazanç mantığı var. Saatlik kazancınızı da alabiliyorsunuz. Her iki her birisi için sağ üstteki claim butonundan claim etmeniz gerekiyor. Ondan sonrasında board kısmı var. Bu klasik e, sıralama, liderlik sıralaması kısmı. Ben şu an mesela saatlik kazanç sıralamasında otuz altıncıymışım. Referans sıralamasında kaçıncıymışız? Bu kısımda da üçüncüymüşüm ki için ikinciydim, üçüncülüğe düşmüşüm. Şu an Türk bayrağını en üstte ben tutuyorum. Türk bayrağını düşürmeyelim, birinciliğe taşıyalım bence. Her neyse, şakasını söylüyorum. Tabii ki de burada önemli olan bu değil. Önemli olan sizlerin de bu projenin içerisinde kazanmanız. Şimdi wallet kısmını göstereyim. Wallet kısmı aslında e, yeni eklenen özellik dediğim gibi. Şimdi burada e, sizler davet ettiğiniz her arkadaşınız için elli bin e, coin alıyorsunuz, alıyordunuz zaten botun içerisinde daha önceden. Şimdi ekstra olarak iki adet obix token kazanıyorsunuz ve sıfır nokta sıfır sıfır bir e, adet ton coin kazanıyorsunuz. E, ton coin'in ne kadar ediyor tam bilmiyorum. Bakamayacağım da şimdi o kadar düşük bir miktar için ama iki adet obix token şu anda yaklaşık olarak iki T L civarından işlem görüyor. Yani tanesi bir dolara sabit olarak işlem görüyor diyebilirim yaklaşık olarak baktığınızda. Dolayısıyla davet ettiğiniz her arkadaşınız için iki T L yaklaşık olarak alıyorsunuz diyebilirim. Şu an mesela benim toplam davet sayım nerede yazıyor? Şurada yazıyor. Expand Your Squad'ın sağ kısmında You Invited e, bin altı kişiyi invite etmişim. Davet etmişim ben şu anda. Ve gördüğünüz gibi bin altı, hani ton yazıyor ya, bin altı oluyor zaten her bir için için sıfır nokta sıfır sıfır bir kazandığımız için bin altı olmuş orası. Yani bir ton coin kazanmışım. Bir ton coin'de e, şu kadar, şu an ne kadar Allah bilir. Az önce ben bakmıştım ona.
Ee, arka planda ben bakayım ona sizlere söylemek açısından hem Toncoin'in güncel fiyatını da bu videoda göstermiş oluruz. Ee, ayrıyeten de dediğim gibi iki adet obix e, kazanıyorsunuz ki bu iki adet O B X'in de tanesi iki bin, e, iki, e, bir T L olduğu için yaklaşık olarak iki T L'ye tekabül ediyor ve şu an bende iki bin küsür tane olduğu için de yaklaşık iki bin T L'yi şu anda buradan kazandım olarak görünüyor. Şu an bir adet Toncoin'de iki yüz kırk T L ediyormuş. Bunu da bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Buraya da not düşmüş olalım. Ee, ondan sonrasında buradan şimdi e, cüzdan bağlama işlemini de göstereyim sizlere. Buraya Ton cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz diyecektim. Şu an bağlayamıyormuşsunuz. Ton cüzdanınızı bağlayabilme işlevi geldiği zaman işte asıl olay orada patlayacak bana kalacak olursa. Çünkü büyük ihtimalle Connect Your Wallet dediğinde obix token'ı e, Ton ekosistemiyle e, işlevsel hale getir, e, nasıl söyleyeyim, Ton ekosisteminin içerisine dahil etmiş olurlar diye düşünüyorum. Yani Ton ekosistemiyle beraber çalışabilir bir token olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla böyle olduğunda biz büyük ihtimalle buna hem O B X'in kendi borsası olan ekonobi borsasını çekebiliyor oluruz. Hem de e, Telegram cüzdanımıza, işte diğer ton cüzdanlarımıza çekebiliyor oluruz. Bu zaten ekonomi açısından da, hani borsa açısından da e, obix token'ın e, değerlenmesi açısından da ileriye dönük olarak çok büyük bir adım olacak diye düşünüyorum. Özellikle ton ekosistemine girdikten sonrasında güzel bir ilerleyiş sergileyecektir diye düşünüyorum ki bu invite olayından, davet olayından ne e, kadarlık bir ödül havuzu var zaten burada da yazıyor. Toplamda yirmi beş milyon adet obix token ve on bin adet ton coin ödülü bulunuyor diyebilirim. yirmi beş milyon adet obix token'ı her biri bir T L olacaktan saydığımızda yirmi beş milyon T L diyebiliriz. Ki e, ton coin olarak baktığınızda da yaklaşık o civarlara tekabül ediyor. Şu an güncel olarak yirmi dört milyon T L ama büyük ihtimal onlar hesapladığında yirmi beş milyondu. Büyük ihtimal yirmi dörde düşmüştür diye düşünüyorum token'ın fiyatı düştüğü için. Genel olarak baktığınızda şu anda e, obix ile alakalı gösterebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde diyebilirim. Taktik olarak size söyleyebileceğim en basit şeylerden birisi. Mesela şu an ben davetle beraber buradan elli milyon adet e, token kazanmışım ama bu elli milyon to- adet token benim saatlik kazancımı çok da bir şey yapmıyor. Neden? Ben tabii ki en başta hızlanmama yardımcı oldu. Onu e, inkar edemem ama dönüp baktığınızda şu an mesela bir tane yükseltme için benden on üç milyon coin falan istiyor. Dolayısıyla burada benim size tavsiyem yükseltmeleri yaparken misal örnek vereyim. Şu an basılı tuttuğum zaten ekranda kararmıştır diye gö-, e, düşünüyorum. Burada mantıklı yükseltmeler yapmanız lazım. Mesela şunu yükselttiğimde on üç milyon token vereceğim ve karşılığında saatlik kazancım yirmi sekiz bin dört yüz artacakmış. Onun iki altındaki şu değil de şuna baktığınızda bunu yükseltmek için on bir milyon vereceğim. Ondan daha düşük bir miktar vereceğim. Ve bunu yükselttiğimde saatlik kazancım yetmiş sekiz bin artacak. E, akıl var, mantık var. Onun neredeyse iki üç katı. E, dolayısıyla benim bunu Yükseltmem daha mantıklı. Dolayısıyla bu şekilde yükseltmelerinizi yapmanız sizler için daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ben bütün kartların seviyelerini şuradan göstereyim sizlere. Bu şekilde yaptım. Ee, ondan sonrasında mantıklı, hani hepsini on altıya fulllemeye çalışıyordum. Şurada bir iki tane kart hariç hepsini yapmışım sanırsam. Şurada bir iki tanesi on altı değilmiş sanırsam. Şu misal on altı değil. Şu on altı değil. Bu ikisini de ben yarın on altıya tamamlarım. Onun dışında geriye kalanları mantık olarak e, fulllemeye devam ediyorum diyebilirim. Genel olarak e, burada O B X'te kaçırmamanız gereken Quattro ve günün kelimesi var. Bunları da dediğim gibi Telegram sohbet kanalımız üzerinden her gün paylaşıyoruz. Ulaşabilirsiniz. Mutlaka tamamlamanızda fayda var diyelim ve bugünkü videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Ben her zaman olduğu gibi her katıldığımız projede olduğu gibi e, güncellemeleri, gelişmeleri vesaire sizlerle beraber paylaşıyor olacağım. E, ki O B X'in ilk videosuna baktığımızda bu kanaldaki şu O B X Token'ın community kanalındaki katılımcısıyla, e, abonesiyle şu an otuz iki bin. E, şu ankiyle o anki arasında dağlar kadar fark var. Yani güzel bir ilerleme sergilemiş diyebilirim. Zaten bir yerden sonrasında çok güzel bir açılma sergileyecektir. Çok güzel bir e, hızlı bir yükseliş sergileyecektir ve bizler de o zamana kadar erken katılımcıları olarak güzel bir şekilde farm işlemimizi yapıyor olacağız. Hala katılmadıysanız katılmanızda bu yüzden fayda var diyelim ve bugünkü videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.